Gerçeklik sandığımız kadar sağlam mı, yoksa bir simülasyonun içinde olabilir miyiz? Bilim insanları bu soruyu yıllardır tartışıyor. Simülasyon teorisine göre yeterince gelişmiş bir medeniyet, bilinç sahibi varlıklar yaratabilecek kadar güçlü bilgisayarlar üretebilir. Eğer böyle bir şey mümkünse, şu anda yaşadığımız evren de bir simülasyon olabilir mi? Bu teoriye en büyük desteklerden biri çift yarık deneyi olabilir. Kuantum fiziğinin en garip ve en düşündürücü deneylerinden biri olan bu deney, gerçekliğin doğasını sorgulamamıza neden oluyor. Deneyin temelinde bir parçacığın nasıl hareket ettiğini gözlemlemek yatıyor. Bir ekranın önüne iki ince yarık bulunan bir yüzey yerleştiriliyor. Eğer parçacıklar klasik fiziğin kurallarına göre hareket etseydi, iki yarığın arkasında yalnızca geçtiği yolları gösteren iki çizgi oluşmalıydı. Ama işler hiç de beklenildiği gibi gitmiyor. Parçacıklar sanki bir dalga gibi davranarak girişim desenleri oluşturuyorlar. Yani aynı anda iki yerden birden geçmiş gibi görünüyorlar. Peki, bilim insanları hangi noktada şoke oluyor? Bu deney bir adım daha ileri götürülüp parçacıkların hangi yarıktan geçtiği gözlemlendiğinde işler dramatik şekilde değişiyor. Bir gözlem cihazı yerleştirildiğinde parçacıklar artık dalga gibi değil, tek bir noktadan geçmiş gibi davranıyor. Yani sadece iki çizgi oluşuyor ve girişim deseni kayboluyor. Bunun anlamı şu, gözlem gerçekliği değiştiriyor. Ama nasıl parçacıklar bilinçli bir gözlemci olduğunu biliyor gibi mi hareket ediyor? Bu sonuç, bazı bilim insanlarını gerçekliğin yalnızca gözlemlendiğinde var olduğu fikrine götürdü. Ünlü fizikçi John Archibald Wheeler, evrenin temelinde bir şeylerin sadece gözlemlendiğinde var olduğunu gösteren bir mekanizma olabilir dedi. Evren bir bilgisayar programına mı benziyor? Burada işler daha da ilginçleşiyor. Fizikçi Nick Bostrom'un simülasyon teorisi, gözlemin gerçekliği değiştirmesi olgusunun bilgisayar simülasyonlarıyla büyük benzerlik taşıdığını öne sürüyor. Örneğin bir video oyununu düşünelim. Bir açık dünya oyununda oyuncunun görmediği ve etkileşime girmediği alanlar gerçek zamanlı olarak oluşturulmaz. Bunun yerine sadece oyuncunun baktığı yerler işlenir. Böylece sistem kaynakları verimli kullanılmış olur. Evren de benzer şekilde mi çalışıyor? Çift yarık deneyi, bir parçacığın sadece gözlemlendiğinde belirli bir form kazandığını gösteriyor. Eğer gözlemci yoksa, parçacık sanki bir ihtimal dalgası gibi davranıyor ve birçok olasılığın iç içe geçtiği bir süperpozisyon içinde bulunuyor. Ama gözlemci devreye girdiğinde, tıpkı bir bilgisayar oyununun grafikleri gibi, tek bir gerçeklik durumu render ediliyor. Bu, evrenin büyük bir veri tasarrufu mekanizmasına sahip olduğunu mu gösteriyor? İşte burada işin içine Planck uzunluğu gibi kavramlar giriyor. Bilim insanları, evrenin en küçük yapı taşlarını incelerken, her şeyin belirli piksel benzeri yapı taşlarından oluştuğunu fark ediyor. Tıpkı bir bilgisayar ekranındaki pikseller gibi.
Eğer gerçeklik sonsuz bir akış yerine dijital bir yapıya sahipse, bu evrenin temelinde bir yazılım kodu olabileceğine işaret ediyor. Hatta bazı fizikçiler, evrendeki fizik yasalarının tuhaf matematiksel kesinliği ve hata yapmaz gibi görünmesi nedeniyle, bunun bilgisayar tarafından oluşturulmuş bir programın sonucu olabileceğini öne sürüyorlar. Şu sorular giderek daha fazla önem kazanıyor. Evrenin temeli bilgi işlemeyle mi ilgili? Bilincimiz sadece bir simülasyonun içinde oluşmuş bir yazılım mı? Eğer bir simülasyondaysak, bu sistemin dışına çıkmak mümkün mü? Belki de yaşadığımız dünya, büyük bir programın yalnızca bir parçası ve gerçekliğin arkasındaki kodu çözmek, insanlığın en büyük sırrı olabilir.